Selam, bugün çizime geçmeden önce elimizi biraz açmak ve çizgilerimizi rahatlatmak için küçük bir egzersiz yapıyoruz. Önce basitten başlıyoruz. Bilekten gelen uzun ve rahat çizgiler. Burada amaç mükemmel çizgi oluşturmak değil, elin akmasını sağlamak. Bileğinizi hafifçe serbest bırakın. Kolunuzun kağıdın üzerinde kaymasına izin verin. Ne kadar rahat olursanız çizgileriniz o kadar özgür olur. Bu egzersizler hem bileğinizi ısıtıyor hem de çizgilerimizin daha kontrollü ve akıcı olmasını sağlıyor. Şimdi biraz daha omuzdan çalışıyoruz. Daha geniş, daha büyük hareketler, çizgiler atıyoruz. Çünkü figür çizerken sadece bileği değil, omuzu da aktif olarak kullanmamız gerekiyor. Büyük formlar çizerken omuz hareketi çizginin hem gücünü hem de yönünü belirliyor. Olabildiğince düz çizgi atmaya gayret edin. Şimdi dairesel araştırma çizgilerine geçiyorum. Bu çizgiler hem formu anlamamıza hem de bilek, esneklik kontrolümüze yardımcı oluyor. Küçük halkalarla başlayıp gittikçe büyütebilirsiniz. Amacımız kağıda hükmetmeden önce kağıdı hissetmek. Yani çizgiyle birlikte akmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.